Bugün EKK toplandı. Masadaki konulardan biri de konut ve kira fiyatlarındaki gelişmeler.
Doğru.
Siz de zaten bu konu üzerine sıkça yazılarda kaleme alıyorsunuz. O yüzden tabii bunun dönüp dolaşıp enflasyona getireceğiz. Konut arzından bahsedeceğiz.
Doğru.
Haliyle faizi de konuşacağız. Aslında bütün konuları içeriyor ama ben direkt şundan yola çıkarak yani sormak isterim. Zaten işte yaz mevsimi, bunun önümüz Eylül olunca sonbaharda biraz mevsimselliğin de etkisi oluyor ama neyi ne kadar etkileyebilir? Yani burada biz arzı konuşuyoruz. Arz şu anda yeterli mi? Arz yeterli ise kiraya bir etkisi oluyor, yeterli değilse kiraya farklı bir etkisi oluyor.
Doğru.
Biraz bu konuyu açalım. Bir önce durum tespiti yapalım. Şu anda son durum nedir hocam?
Aslında şöyle, belki biraz 2023 Ağustos'una dönüp de buraya doğru gelmek lazım. Çünkü Ağustos 2023'te bu kredi sıkılaştırıcı tedbirler kapsamında özellikle BDDK'nın konut kredilerinin kullanımına ilişkin ciddi kısıtlamalarıyla beraber aslında biraz bu taraflara doğru geldik. Çünkü o dönem alınan kararlar kapsamında yine enflasyonla mücadele tabii ki ana gündem. 10 milyon liranın üzerindeki konutlarda bugün eğer sıfır faiz bile olsa herhangi bir miktar konut kredisi kullanma şansınız yok. Onun dışında da eğer üzerinize kayıtlı herhangi bir gayrimenkul söz konusuysa eşinizin ve ailenize dahil olmak üzere orada da en fazla %22,5'luk bir kredi değer oranıyla kredi erişiminiz söz konusu. Daha öncesinde biz %90'ına kadarki oranlarla kredi kullanma şansına zaten sahiptik. Dolayısıyla kredi piyasası aslında o noktadan sonra hemen hemen bitti. Bitti ama tabii iş arz tarafına gelince geliştiricinin bugüne kadarki iki hedef kitleye ürün ürettiğini biliyoruz biz. Bir, doğal olarak barınma anlamında. Barınma olduğu zaman da ya bireyler nakit daha önceki tasarruflarıyla ya da işte konut kredisi kullanarak bir mülkü satın alma şansına sahiplerdi. Ama bu Ağustos 2023'ten sonra kredi piyasasındaki gelişmeler artık yavaş yavaş barınma anlamında da özellikle krediyle erişimle mülk alımının artık daha da zor hale geldiğini bize gösteriyor. Dolayısıyla o taraf bir anlamda bitti. Tabii ki yatırım tercihi noktasında gayrimenkul hep önemliydi. Biz işte 2020'de Cumhurbaşkanlığı Strateji, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin bir çalışmasıyla özellikle bir miktar tasarrufunuz olsa bunu nerede değerlendirirsiniz diye sorduklarında ilgili çalışmada ilk tercih gayrimenkul olarak karşımıza çıkmaktaydı ki zaten öyledir. Yani Türk toplumunun en önemli yatırım alternatiflerinden bir tanesi. Özellikle de konut tabii ki. Ama özellikle alternatif getirilerin, yani mevduatı kastediyorum bu anlamda, yüksek kalması ve hala yüksek kalmaya devam ediyor olması bir anlamda yatırım tercihlerinden de yavaş yavaş konut tarafını uzaklaştırma noktasına doğru bizi götürdü.
Şimdi şöyle hayal edin, siz geliştiricisiniz ve nihayetinde barınma amacıyla size talepte bulunan kitle sayısı azalıyor. Yatırım tercihi anlamında size talepte bulunan kitle sayısı azalıyor. Siz de artan üretim maliyeti ortamında üretip üretmeme noktasına karar vermeye çalışıyorsunuz. İşte bu kararın bir anlamda üretmeme noktasına doğru evrilmesi bizi bugünlere doğru taşıdı. Neye doğru taşıdı? Aslına bakarsanız yanlış hatırlamıyorsam %11 civarında 2024'te toplam konuta ilişkin alınan ruhsatlardaki azalış, yine %20'ler civarında ilk çeyrekteki azalış miktarı arz tarafında. Dolayısıyla yeni ürünün piyasaya girişinin neredeyse hiç olmadığı bir ortamla karşı karşıya kaldık.
Yani şuna dikkat çekmişsiniz. Satış rakamları yanıltabilir, gerçek ruhsat da saklı.
Evet, çünkü piyasaya ürün girmediği müddetçe siz de farklı açılardan talep yaratmaya devam ettiğinizde var olan ürüne doğal olarak daha yüksek bir bedelle sahip olmaya ya da daha yüksek bir kiralama üzerinden içinde barınma ihtiyacınızı karşılamaya çalışırsınız. Bu da zaten en son Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda da yer alıyor. Yani özellikle hizmetler tarafındaki kiradaki bu atalet biraz buralardan kaynaklı. Çünkü onu kırmanız için bu sefer arzı arttırmanız lazım ama tabii işte yani dediğim gibi arzı arttırma faaliyetleri de maalesef çok zayıf.
Peki mesela Nisan'da 118.359 konut satıldı. Yüzde olarak baktığımızda bir önceki yılın aynı ayına göre %56.6'lık bir artış var.
Doğru.
Konut satış sayısında yine lider İstanbul. Yani bunu biraz ruhsatla da açmanızı rica edeceğim. Çünkü bu veriyi de aslında orada işte ayrışıyor. Yani satış verisini de doğru okuyabilmek gerekiyor. Burada istatistik de aslında yeterli değil, değil mi?
Doğru.
Yani sektörü tam anlamıyla okuyabilmek adına.
Yani değil, çünkü konut satış adetleri bir kere geriden geliyor. Yani siz daireyi daha önce teslim etmiş olabilirsiniz ama tapu teslimini eğer örneğin Mart ayında gerçekleştirdiyseniz belki içinde 2 senedir oturduğunuz dairenin tapu teslimini Mart'ta aldığınızda bu sefer sanki Mart'ta satış yapılmış gibi rakamlara bu yansıyor. O açıdan biraz yanıltıcı. O yüzden hani konut satışları gecikmeli geliyor ama ben arzın geleceği okuyabilme anlamında çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla arzın kısılıyor olması beraberinde talebin varlığını dikkate aldığımızda daha yükselen bir fiyat ortamını karşımıza getirecektir. EKK'daki bence ana gündem maddesinde bu olduğunu düşünüyorum.
Evet, bugün toplantı başladı. Konut ve kira fiyatlarındaki gelişmeler masada yer alıyor. Bildiğimiz kadarıyla tabii yapılacak açıklamada önemli, takip edeceğiz. Nereye götürebilir hocam? Yani şu anda konut arzı yeterli değilse, ki mevsimsellikle de burada birleştirelim.
Doğru.
Eylül'le birlikte okulların açılması, işte üniversite sonuçlarının açılması, yerleştirmeler, ailelerin ev araması ve ev değişme mevsimi olarak bilinir malum.
Doğrudur.
Burada neyin, yani kira fiyatlarını nereye götürebilir? Arz yoksa bu bizi nereye taşıyacak?
Yani şöyle baktığınızda bir kere ürünün olmaması Dediğiniz gibi farklı açılardan talep hep var. Yani Türkiye'de bazen barınma amacıyla, bazen yatırım amacıyla, bazen Anadolu'nun herhangi bir şehrinde ikamet edip İstanbul'da bir mülk alma noktasında, işte öğrencilerin tercihi anlamında, bazen yatırım tercihi anlamında talep hep var. Hatta Konutder'in bu anlamda çok önemli bir çalışması var. Önümüzdeki 10 yıllık dönemde her yıl 123 bin civarında yeni arıza ihtiyaç var. Sırf İstanbul'da, bunu hani Türkiye'ye genelleştirdiğinizde var olan Türkiye genelindeki 400 bin arzla kıyasladığınız zaman aslında ihtiyaç var olan çok daha ötesinde. Bazı ülkeler bunu farklı modellerle çözmeye gayret ediyorlar. Yani bazen bakıyorsunuz devletin doğrudan işte arsa temin ettiği, üzerine kiralık konut geliştirme noktasında farklı sübvansiyonlarla desteklenen farklı modeller olabiliyor. Bazen kira piyasasına yönelik özellikle vergi burada yani barınma amacı ya da yatırım amacı ayrıştığı noktada vergi bir unsur olarak değerlendirilebiliyor. Dolayısıyla hani farklı ülkelerde farklı çözümler bu anlamda bunu dengeleme noktasında var. Çünkü sadece bu Türkiye'nin sorunu değil, dünyada da var olan bir problem. Ama bizde <clears throat> maalesef buna ilişkin gerçekçi bir uygulamanın olmadığını görüyoruz. Bu da işin bence en problematik tarafı.
Peki finansman modellerine de değinmek isterim ama oraya geçmeden önce de önümüzdeki hafta malum Merkez Bankası'nın bir faiz toplantısı var. PPK toplantısı söz konusu. Bu toplantıda herhangi bir indirime gitmese de önden attığı adımlar önemli. İşte Temmuz toplantısında yoğun bir beklenti var. Bu yani faiz süreci peki sektörü nasıl etkileyebilir? Hem arz tarafında hem talep tarafında. Kısıtlamalar var malum, altını çizdiniz, bir gevşeme bekler misiniz? Bununla ilgili görüşünüzü de rica edeceğim.
Yani şöyle, Haziran olmasa bile dediğiniz gibi Temmuz'da mutlaka olacaktır. Çünkü yıl sonu farklı raporlara baktığımızda beklenti %37 civarında bir politika faizinin gerçekleşmesi yönünde. Malum %50 eğer %38'lere doğru yakınsayacaksa demek ki devam eden süreçte biz daha hızlanan bir faiz azalımını göreceğiz. Eğer işler planlandığı gibi tabii ki giderse. Ama burada iki şey yine son derece önemli. Bir, evet faizin azalıyor olması beraberinde mutlaka konut kredi faiz oranlarını azaltacak ama tekrar söyleyeyim, Ağustos 2023'teki o düzenleme, BDDK nezdindeki düzenleme var olduğu müddetçe yani faiz oranı ne kadar gevşese de işte üzerinize kayıtlı bir mülk varsa kredi erişiminiz zaten sınırlanmış oluyor. Ya da eğer değer belli bir baremin üzerindeyse de zaten konut kredisi kullanma şansınız yok. Velev ki o tarafta bir geniş şey oldu, esneme söz konusu oldu. Yani %22,5'luk kredi değer oranı belki biraz daha arttı. O zaman da Düşen kredi faiz oranı ortamında bu sefer biz yatırım tercihine bağlı olarak gayrimenkul ediniminin ön plana çıkacağını, dolayısıyla barınma tercihlerinin gene geri planda kalacağını söyleyebiliriz. Bu da beraberinde yine işte enflasyon içerisinde o kısır döngüyü tetikleyecektir.
Peki yani bu kısır döngüden nasıl çıkacağız? Siz burada mortgage'ın ötesi diyorsunuz. Yani Türkiye için hibrit finansman modelleri ne olabilir? Neyin üzerinde durabiliriz? Neyin üzerinde şu an çalışılıyor ya da çalışılması gerekiyor?
Ya aslında burada önemli olan şu, ihtiyacı doğru şey yapabilmek, tanımlayabilmek. Çünkü nihayetinde hakikaten kredi oranları gevşediğinde de yine biz yatırım tercihlerinin ön plana çıktığını gözlemlemeye devam edeceğiz. Az önce ifade ettiğim gibi. Ama problem barınma ihtiyacı noktasındaki alana bir çözüm üretebilmek. Barınma anlamında arsa maliyetlerinin aşağı gelmesi zor çünkü kıt bir üründen bahsediyoruz. O yüzden ya devletin burada arsa tarafını destekliyor olması lazım ama üzerine gerçekleştirecek ürünlerin de satılabilir ürünlerden ziyade belki kiralık konut üretimini destekler nitelikteki ürünlerden oluşması gerekir ki farklı sivil toplum kuruluşlarının bu yöndeki şeyleri de var, söylemleri de var, başta GYODER olmak üzere.
Kira öde, sahip ol. Mümkün mü?
Kira öde kullan, farklı ülkelerde var. Kira öde kullan ve işte uzun dönemli kiralama gibi düşünebilirsiniz bunu. Önemli olan burada ihtiyacın bence karşılanması. Hatta bunu farklı finansal işte türev ürünlerle birleştirip yeni gayrimenkullerin üretilmesi anlamında finansman da sağlamak da mümkün bu taraftan. Ya da paylaşımlı konut modelleri gibi işte İngiltere'de bu anlamda bunun şeylerini görebiliyoruz, örneklerini görebiliyoruz. Önce işte belli bir dönem daha düşük kredinin ödendiği ama aynı zamanda kiranın da ödendiği, zaman ilerledikçe kira payından ziyade kredi ödemelerinin arttığı böyle farklı hibrit modellerinde yine kullanılabilir olduğunu vurgulamak gerekir. Dediğim gibi burada önemli olan bunları doğru bir eksende masaya yatırabilmek. Yani sonuçta her zaman her ortamda bunları görebiliyoruz ama doğru gerçekçi çözümlerle bunların kökenine inmek gerekiyor.
Yani az önce bahsettiğiniz o kısır döngüye girmemek için burada net bir çözümün olması gerekiyor.
Yapmak lazım. Çünkü
Bir adımın atılması gerekiyor.
özellikle kira piyasasını destekler nitelikte. Çünkü siz, böldüm lafınızı, sürekli olarak satılabilir ürün ürettiğinizde o zaman onlara birinin yüksek bedellerle sahip olmasını beklemeniz gerekir ama gelir bunu domine şey yapmaya yetmiyorsa force etmeye yetmiyorsa o zaman yine aynı problem karşımıza çıkıyor.
Estağfurullah.
O yüzden bu kısır döngünün kırılabilmesi için özellikle kiralık tarafta farklı modellerin geliştiriliyor olması lazım. Ya da sermaye piyasası araçları, mesela elimizde en son proje gayrimenkul yatırım fonları var. Orada işte erişilebilir konuta özelinde farklı modellerin yine geliştiriliyor olması lazım.
Yani orada mesela ilgi nasıl? GYF, proje GYF'lerden bahsediyoruz ama tabii orada nitelikli yatırımcıdan söz ediyoruz değil mi hocam?
Evet.
Projeye yani erişilebilmesi için de yer alabilmesi için.
Doğru. Ama orada da şeye bakmak lazım. Yani proje GYF'nin yatırımcısıyla evet oradaki nitelikli yatırımcı olması önemli ama gayrimenkul yatırım fonunun yatırım yaptığı ürünlerin de bu sefer erişilebilir konutlar tarafını destekler olması lazım. Her ikisinin birbirine uyumlu olması gerekiyor.
Peki yani oradaki süreç ne kadar katkı sağlayabilir?
Yani mesela önümüzdeki hafta yine SPK ve GYODER'in düzenleyeceği bir etkinlik de var. Bu alternatif finansman modellerinin tartışılacağı. Bunları hem tartışmak hem artık uygulamaya almak lazım. Çünkü tartıştığımız noktada emin olun işte bizim köşe yazılarından daha öteye gitmiyor bu işler. Ama uygulamaya bir şekilde geçirdiğimizde o zaman eksikleri varsa evet hatalar neymiş diye bakıp üzerine yeniden doğruya doğru getirmek gerekiyor.
Peki siz birebir iletişimde misiniz? Ben evet köşe yazılarından öteye gitmiyor dediniz. Önümde birçok köşe yazınız <laughs> var bu arada.
Yok, evet.
Özellikle biraz finansman modelleri üzerinde de durmaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum.
Evet, iletişimdeyiz. Zaten ben de sivil toplum kuruluşlarının içerisinde yer alıyorum. Ama yani yine de dediğim gibi onların artık hem yazılardan ya da hem etkinliklerden fiiliyata dönmesi lazım. Bakın hep aynı düşünceye kapılıyoruz. Yani evet bir ihtiyaç var. Bu ihtiyacın karşılanabilmesi için üretim yapmak gerekiyor. Üretim yapalım ama biz satılabilir nitelikte konut ürettiğimiz noktada eğer sadece barınma amacıyla bunu üretmiyor, hem barınma hem yatırım amacıyla bunu üretime dahil edersek o zaman kimin imkanları daha elverişliyse tabii ki o var olan ürünü o sahip oluyor. O zaman diğerlerinin mecburen kiralama tarafında riayet etmesi gerekiyor kurallara.
Peki maliyet açısından şu andaki ortamı nasıl değerlendiriyorsunuz? Konut üretimi ve maliyeti dediğimizde nasıl bir tablo var?
Ya, kabaca aslında üretim maliyetlerini 1000 dolar gibi düşünebilirsiniz metrekare bazında. Arsa hariç olarak bunu söylemek lazım. Aslında bugün üretilen, yani satışa sunulan konutların üretim maliyetine baktığınız zaman işte 100 metrekareden bahsetseniz 1000 dolar deseniz kabaca 30-40 bin lira ya denk geliyor metrekaresi. İşte 100 metrekare deseniz 4 milyon lira. Bir %50 arsa payı koysanız demek ki 8 milyon lira falan aslında bugünkü koşullarda, yani Anadolu, İstanbul tabii ki bunun daha aşağısı daha yukarısı ortalaması alınabilir ama nihayette 6-8 milyon arasında bir üretim maliyetinden bahsetmek lazım. Bir de bunun üzerine geliştirici karını da eklediğiniz zaman o zaman üretim ve karşımıza çıkan satış fiyatı tabii ki 8-10 milyon baremlerine doğru ilerliyor. Dediğim gibi yani bugün 10 milyon diye düşünseniz hani bunun belli miktarına kadar zaten kredi kullanabiliyorsunuz.
2-3 milyon lira kredi kullansanız dahi ortalama 10 yıllık kredi vadesi de bunun taksitleri bugünkü koşullarda 80-90 bin liranın altına inmiyor. Bu da ayrı bir problem tabii ki.
İşte erişilebiliri konuşmak, anlatmak ve artık adım atmak gerekiyor.
Evet, erişilebilir atmak gerekir. Umarım hani ne kadar değinirler bilmiyorum EKK tarafında ama bu erişilebilir konut tarafına, yani işte belki de önce arsanın alınması, sonra üzerine konutun inşa edilip onun maliyetine katlanılması, kiralık konut özelinde geliştiricilerin desteklenmesi ya da sermaye piyasası tarafındaki ürünlerin, örneğin gayrimenkul sertifikası gibi artık daha bu tarafa yöneliyor olması önemli. Ama tekrar altını çizeyim, yani yazılardan ve konuşmalardan daha öteye geçmek lazım.
Peki hocam, yani kiracılar için ne söylemek istersiniz şu anda? Yani nasıl kendilerini bu dönemde koruyabilirler?
Mevcutu koruyarak. Hakikaten çünkü hani yeni bir, eğer çok zorda kalmadıkça yeni bir mülke geçmenin maliyeti eskiyi korumaya kıyasla çok daha yüksek. Çünkü ürün yok, istek fazla. Bu bir arz talep meselesi, yani ürün yoksa istek fazlaysa doğal olarak kim daha yüksek, daha fazla istiyorsa o tabii ki sahip oluyor. İşte o dengeyi bozuyor.
Peki şuna da değinelim isterim. Merkezin güncesinde de vardı. Altın fiyatları ve konut fiyatlarının karşılaştırıldığı bir rapor var.
Doğru.
Hatta buraya baktığımızda da sizin az önce 2023 Ağustos'tan yola çıkarak bugüne baktınız. Orada da 2023'ün son çeyreği itibariyle altın fiyatlarındaki yükselişle konut fiyatları arasındaki ilişkiye değinilmiş. Ve zaten son dönemde baktığımızda da işte kredi koşulları el vermiyor ya da daha doğrusu erişebilmek mümkün değil ve kısıtlı olduğu için altın varlığı ve altın yatırımı olanların daha fazla talep gösterdiğini ya da satın almaya yöneldiğini görüyoruz.
Şimdi nakit bazlı doğrudur, talep gösteriyor ama problem yatırımcı kesiminin oraya yöneliyor olması. Halbuki ihtiyaç aslında barınma ihtiyacı noktasında işte bizim artık o tarafa doğru yöneliyor olmamız lazım.
Peki bu altın fiyatı ve konut fiyatı arasındaki ilişkiyi siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu şeyde de var, bahsettiğim bir çalışma vardı 2020 yılında Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin gerçekleştirmiş olduğu hane halkı tasarruf eğilimlerinin ölçüldüğü. Orada da aynı sonuç çıkıyor aslında. Soruyorlar yani bir miktar tasarrufunuz olsa nerede değerlendirirsiniz? Farklı tasarruf baremleri var. En yüksek bareme doğru gidildiğinde ilk tercih gayrimenkul ama ikinci tercih altın. Dolayısıyla bu Türk toplumunun hani geçmişten gelen bugüne taşıdığı ama yatırımcı perspektifiyle geleceğe doğru da aynı tercihlerini devam ettirdiği bir seçenek aslında. Ama tekrar şunu da vurgulamak lazım. Sonuçta fiziki altından bahsediyoruz.
Tasarruf evet önemli ama ne kadar güvenli saklanır bir şey meselesi. Yatırımcının dikkate alması lazım. Gayrimenkulden bahsediyoruz. Orada da deprem riskini unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla aslında altın, yani fiziki altın ya da fiziki taşınmaz varlığa yönelmek isteyen yatırımcıların normal koşullarda sermaye piyasasına dayalı bu ürünlere yönelmesinin <laughs> daha doğru olduğunu vurgulamak gerekir.
Peki hocam, yani hal böyleyse o zaman biz malum Mayıs enflasyonunu aldık. Burada tabii alt kalemler de önemliydi. Enflasyonu etki bakımından yılın ikinci yarısında konut ve kiranın nasıl bir payı söz konusu olabilir?
Yine ben hizmetler tarafında özellikle kiranın o yarattığı ataletin devam edeceğini düşünüyorum.
Ağırlık kazanacak.
Ağırlık kazanacaktır.
Peki çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Ali Hepşen aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli